Şşt.
Ne var?
Gürültü oluyor. Bebeğim uyuyamıyor.
Ne gürültüsü? Kim yapıyor?
Sen yapıyorsun ya. Kitabın gürültü yapıyor hışır hışır.
Kitabım gürültü yapıyor haşır haşır. Sayfayı çevirirken mi?
Evet. Bak gene görüntü yapıyorsun.
Ya ne gürültüsü ya?
Yürüyorsun, ses oluyor.
Ya ses falan olduğu yok.
Var, sen duymuyorsun, ben duymuyorum. Ama bebeğim duyuyor. Çık dışarıda yürü, görüntü yapma.
Evet. Ben bir dışarı çıkıp dolaşayım. Belki iyi gelir.
Oh be.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl? Deniz'le tanışıp anlaşabildiniz mi?
Henüz değil.
Aa, neden acaba?
Deniz meşgul. Bebeğini uyutuyor. Neden güldüğünüzü sorabilir miyim?
<laughs> Tabii sorabilirsiniz.
Neden güldünüz?
Siz Deniz'le başa çıkamazsınız. Bunu ben en başından beri biliyordum. Haklı çıktım, o yüzden de gülüyorum. Cemile Hanım'ın bir bildiği var diye düşünmüştüm ama sonuçta ben haklı çıktım. Beceremediniz.
Ben beceriksiz değilim.
Beceriksizsiniz.
Değilim.
Öylesin.
Değilim.
Beceriksizsin.
Yalancı!
Ben mi?
Sen!
Öyle mi? Ben yalancıyım. Sahtekar!
Ben mi?
Evet sensin.
Eşyalarım nerede?
Ne bileyim ben senin eşyaların nerede? Eşyaların bekçisi miyim ben senin?
Bana bak! Eşyalarım nerede?
Ne oldu? Beceriksiz olduğunu kabul ediyorsun değil mi? Gidiyorsun. <laughs> Tamam. Nazlı. Tebrik ediyorum sizi.
Buyurun Taner Bey.
Eşyalarınızı Nazlı'ya sorabilirsiniz. Bu evde o işlere kendisi bakar. Güle güle.
Eşyalarım nerede?
Sizin için bir oda hazırlamıştık. Eşyalarınızı oraya koydum. Getireyim mi?
Hayır, gerek yok. Beni odama götürebilir misiniz? Hazır Deniz bebeğiyle meşgulken ben de odama yerleşeyim.
Elbette, buyurun.
Rahatsız ediyorum Bahar Hanım. Soner Bey sizle görüşmek istiyor.
Peki.
Soner Bey, Bahar Hanım geldiler.
Soner Bey, beni çağırmışsınız.
Evet, sizi çağırdım Bahar Hanım. Ben birazdan holdinge gideceğim. Siz de odanıza eşyalarınızı yerleştirdiğinize göre burada kalmakta kararlı olduğunuz anlaşılıyor.
Evet, öyle.
Öyle. Öyle. İyi, iyi. O zaman benim yokluğumda Deniz size emanet. Bu emanetin değerini idrak ettiğinizi umarım. Aksi halde başınız belaya girer. Gidelim.
Kolay gelsin.
Mini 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 bir can, gözleri mercan. Mini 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 bir can, ben sana hayran. Yürümeyi bilmezsin, konuşmayı bilmezsin. Minik can, minik. E, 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 Ş, E, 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 E. E, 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 E,
Tontişime e, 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 e. Nasılsın Tontiş? Rahat mısın? Ama kuş tüyü yastıkta yatmak ne kadar keyifli değil mi?
Adı Tontiş mi?
Evet. E, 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 e.
Sen kandırma bir kere Tontiş'i.
Kandırmıyorum ki.
Kandırıyorsun. Yastığın içinde kuşun tüyü olmaz bir kere. Pamuk olur.
Hayır efendim, bu yastığın içinde kuş tüyü var.
Yastıkta pamuk olur. Kuşun tüyünde kuş da olur.
Ama bu yastıkta kuş tüyü var.
Yok.
Var.
Yok işte.
Var işte.
O zaman aç da bakalım.
Tamam. Tontişi şöyle koyalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nazlı. Bir şey mi oldu?
Ne olduğunu anlamadık beyim.
O ne demek öyle? Nazlı?
Soner Bey, Hüseyin'in dediği gibi pek anlamadık. Bir şeyler oluyor ama ne bilmiyoruz.
Sen bir şey anladın mı?
Anlamadım vallahi.
Deniz'in odasındalar, sesler geliyor.
Deniz'in odası mı? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Hı?
Bir açıklama yapacak mısınız Bahar Hanım?
Evet Soner Bey. Elbette. Size izah etmek isterim. Şöyle ki bu aslında tüy meselesi. Yani biz içinde ne var diye merak ettik, açtık, baktık. Çünkü evet, herkesin de bildiği gibi tüy kuşlarda olur. Onların uçmalarını sağlarlar ve soğuktan korurlar. Normal olarak yastıkta olmazlar ama olabilir. Çünkü kuşlardan yolunan tüyler vardır ki bunu insanlar yapar, onları yastıklara doldururlar. Onu da yastıklardan içeriden çıkardığımız zaman da o tüyler uçuşurlar.
Evet, anladım. Hayır, anlamadım. Ama bir tek şey soracağım. Evde içi çıkarılmamış yastık kaldı mı?
Sanmıyorum. Ah evet, bir tane. Benim odamdaki. Benim özel yastığım o. Ne çok yüksek ne çok alçak. O olmadan uyuyamıyorum.
Kovuldun.
Tam da anlaşmıştık. Ben gidip eşyalarımı toplayayım. Taksi bulabilir miyiz?
Geç oldu. Bu saatte gitmek olmaz artık. Bu gece kalın da yarın gidersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.